Burada atıl bir yerde burayı da soğan ve e, maydanoz tarzı bir şeyler ekmek için burayı da böyle düzenleme yapıyoruz.
Aşağıda büyük bahçemizi göstermiştik size biraz önce. Bu da evin yukarısındaki bahçemiz. Buraya da ufak tefek tere, soğan, e, bazı şeyler, maydanoz gibi şeyler.
Maydanoz kolay ulaşabilecek şeylerimizi yapacağız.
Aynen.
Hem de burası güzelleşsin, temizlensin diye e, bu şekilde düzenleme yapıyoruz.
Toprağın zamanı gelmiş, uğraşmak enerji veriyor insana. Yorucu mu?
Yok, gayet güzel. Ben burada uğraşınca dinç oluyorum.
Kendini hissediyorsun.
Hem de temizleniyor, iyi oluyor ya bahçemiz.
Evet, çünkü hobi bahçesi. Evde dairelerde tıkanıp kalmaktansa böyle gelip enerjimizi atmak, toprakla iç içe olmak her zaman güzeldir. İnşallah burası çardak olacak. Onun hazırlığı içerisindeler.
Bak bak bak.
Ne o?
Karga.
Karga mı yoksa şey mi?
Evet.
Atmaca mı?
Yuva arıyorlar.
Yuva.
Bahar geldi ya.
Hmm.
Şimdi şu üst kısmı düzleyeyim.
Ben çok köy işlerinden anlamam. Eşim köy işleriyle anlar.
Şuraya çek.
Ben de ona elimden geldiğince yardımcı oluyorum. O köyde doğup büyüdü. O yüzden çok fazla anlamıyoruz ama elimizden geldiğince de yardımcı oluyoruz. Her konuda birbirimize.